Herkese selamlar. Merhabalar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin beşinci videosuyla bir aradayız. Anadolu'da eser bulma kısmı arkadaşlar. Şimdi bir eser Edirne, Bursa, Çanakkale, Trabzon ve İstanbul'da olduğunu biliyorsak biz buna Osmanlı'da diyebiliriz. Burada hemfikiriz. Güzel. Bir eserde Paşa, Çelebi, Haseki, Ağa, Sultan veya Yeşil geçiyorsa birkaç istisna hariç yine Osmanlı diyoruz. Örneğin Sultan Dağı Medresesi bak. Burada Sultan geçiyor. Hemen Osmanlı demeyeceğiz. Buradaki istisnamız Anadolu Selçuklulara aittir. Sultan Dağı. Buraya dikkat edelim. Yakutiye Medresesi İlhanlara aittir. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Ve D S M A dediğimiz arkadaşlar Anadolu İlk Beylikleri hatırlayacağınız üzere Malazgirt Savaşı sonrasında kurulan Danişmentler, Saltuklar, Mengücekler ve Artukların eserleri haricinde kalan ve Osmanlı'nın da olmadığını bildiğimiz eserler Türkiye Selçuklularına aittir. Büyük Selçuklularına ait olamaz arkadaşlar. Çünkü Büyük Selçuklular Anadolu'ya gelmemişti. Bunu biliyoruz. Danişmentlerin Yağ, Yağıbasan Medresesi, Saltuklar'da Kale Camii, Tepsi Minare, Üç Kümbetler, Mama Hatun, Mitingert Kalesi gibi eserleri var. Mengüceklerin Divriği Ulu Camii UNESCO tarafından, bunu biliyoruz. Ee, bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremlerinden dolayı buna şey yapamadığımızı unutmayalım. Artuklar'da da Malabadi Köprüsü var arkadaşlar, biliyoruz. Şimdi burayla ilgili çıkmış bir sınav sorusu iki bin yirmi orta öğretimle geldi. Belki iki bin yirmi dört lisansta gelebilir. Ön lisans ya da orta öğretim fark etmez. Dikkat. Sivas Gök Medrese, Sultan Han Kervansarayı ve Konya Alaaddin Camii. Birincisi, şimdi Sivas ve Konya geçiyorsa zaten bir kere Osmanlı olmayacağı bariz değil mi? Peki işte Paşa değil mi? İshak Paşa Sarayı mesela örneğin Osmanlı'ya ait saraylardan birisi. Arkadaşlar Ağrı Doğu Beyazıt'ta yer alıyor. Bunu zaten ilerleyen videolarda söyleyeceğim. Bakın Sivas ve Konya. Zaten Konya'dan da direkt Anadolu Selçuklu Devleti'ne gidebilirsiniz. Burada Karamanoğulları'ndan farkı ne arkadaşlar? Karamanoğulları da Konya Karaman bölgesinde yer almıştı. Ama bu eser Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait olacak arkadaşlar. Tamam. Osmanlı'yı nasıl eledim? İşte Yeşil, Paşa, Sultan gibi kelimeler geçiyor mu? Sultanhan Kervansarayı bize kafamızı karıştırmasın. Sivas Gök Medrese ve Konya Alaaddin Camii'nden zaten Anadolu Selçuklu Devleti'ne direkt gidebiliriz. Buradan da çıkarım yapabilirsiniz arkadaşlar.